Evet, herkese tekrar merhaba. Bir haftayı daha, yoğun bir haftayı daha kapatıyoruz. Ee, ve yoğun bir haftaya başlıyoruz açıkçası. Ee, bu hafta içerisinde özellikle yurt dışında F E D ile ilgili gelen veriler ve Powell'ın yaptığı konuşmalar, hatta bunu Avrupa Birliği ve Avrupa Merkez Bankası tarafında katabiliriz. Ee, yüksek bir faiz artışı e, beklentisini arttırdı. Biraz önce de e, baktığımızda e, tarım dışı istihdam tabii bu hafta çok önemli bekleniyordu. Burada da iki yüz on beş bin beklenti yerine üç yüz on bir binlik bir açıklanan, aynı bir önceki ayda olduğu gibi beklentinin üzerinde bir tarım dışı istihdamla karşılaştık. Ama haftalık kazançlar, daha doğrusu saatlik bazda baktığımızda sıfır nokta üç beklenirken sıfır nokta iki gelmiş. İşsizlikte e, yıllıkta bu oran dört nokta yedi beklenirken dört nokta altı gelmiş. E, işsizlikte de üç nokta dört beklenirken üç nokta altı gelmiş. Yani saatlik kazançlar ve işsizlik kısmen e, biraz daha negatif gibi gözükse de tarım dışı istihdam e, çok daha e, beklentilerin üzerinde gelmiş ve bir önceki ayda beş yüz on yedi bin açıklanmıştı. E, burada da beş yüz dört bine revize edilen bir tarım dışı istihdam verisi var. Şimdi biz bu haftaya baktığımızda ne var? Bu hafta aslında hem Avrupa'dan hem Amerika'dan enflasyon verisini göreceğiz. Amerika'dan sanayi üretimini göreceğiz. Ee, yine Perşembe günü e, Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısını göreceğiz. Ee, onun haricinde e, bir de tabii ki Türkiye için belki seçim atmosferi bugün itibariyle başlamış gibi gözüküyor. E, ama baktığımızda e, bir de Fitch e, değerlendirmesini e, Cuma akşamı alacağız eğer bir e, sıkıntı olmazsa. E, bunun haricinde hani pazartesi günü e, belki biraz sakin, e, işte yurt içinde cari dengeyi göreceğiz. E, sakin bir gün. Borsada da konsolide bilançolarının son günü pazartesi günü. E, özellikle biraz önce belirttiğim gibi salı Amerika'dan enflasyon e, ve sonrasında da Avrupa'dan çarşamba günü sanayi üretimi ve Amerika'dan üfe verisi var. Perşembe Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı e, ve tabii toplantı sonrasında da Lagarde'ın konuşmalarını göreceğiz. E, bu arada Cuma günü Avrupa enflasyonu gelirken e, özellikle Amerika'dan da dediğim gibi e, bir sanayi üretimi verisiyle e, haftayı noktalayacağız. Ama burada hem büyümeyle ilgili ki bu Fed için ayın yirmi ikisinde toplantı var. Bir sonraki haftada, yani önümüzdeki haftadan sonraki haftada merkez bankalarının yoğun olduğu, toplantıların yoğun olduğu bir haftaya doğru gidiyor olacağız. Bu haftaki model portföyümüzde e, Alarko Gayrimenkul, Çemtaş, Garanti Bankası, İşfin e, ve Türk Telekom hisselerinde portföye eklediğimizi söyleyelim. Genel olarak baktığımızda piyasaya, aslında Borsa İstanbul tarafıyla başlarsam Bir kere bankacılık önderliğinde beş bin üç yüz, beş bin üç yüz elli seviyesi üzerinde kalıcılığa devam ediyor. Bu seviye bizim için önemli. Bu seviye aşağı kırılması çünkü yurt dışı ile çok korelasyonumuz kalmadığı için, hatta içeride de döviz, tahvil gibi piyasalarla çok korelasyonumuz kalmadığı için önümüzdeki iki ay seçim üzerinden genelde beklentiler bana kalırsa borsada değerlendirilecek. Burada beş bin üç yüz elli, beş bin iki yüz, beş bin seviyesi aşağıda önemli destek seviyelerimiz. Yukarıda da beş bin beş yüz ki bu hafta geçemedik. Orayı kırmamız durumunda bir önceki zirvemiz olan beş bin yedi yüze doğru bir yolculuk devam edebilir. Dolarda kısmen e, baktığımızda hani eskiye nazaran biraz daha gün içi yukarı doğru hareketlerin olduğunu görüyoruz. İki gün üst üste Perşembe, Cuma on dokuz seviyesini test etti. Ama artık e, hani on sekiz elliler altmışlar yerine on sekiz seksen e, seviyesi de biraz geride kaldı ve on sekiz doksan on dokuz aralığında gün içi hareketler görülüyor. Burada yavaş yavaş yukarı doğru bir hareketlenme de beklenebilir. Mesela altın bugün tarım dışı istihdam verisi sonrası bu hafta bin sekiz yüz onların da altını test etmesine rağmen şu an itibariyle bin sekiz yüz kırk dört seviyesine kadar yükseldi. Paritede de aynı yükselişi bir sıfır altı kırk beşlere kadar görüyoruz ki burada da bir sıfır beş elli test edilmişti. Önümüzdeki hafta sanayi üretimi ve enflasyon verisi olsa da altında bir kısım yine o bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz altmış beş ki bin sekiz yüz altmış beş önemli bir direnç. Oranın geçilmesi yükselişin devamını işaret eder. E, paritede de bir sıfır beş seksen, bir sıfır altı seksen ki burada da bir sıfır yedi önemli. E, oranın geçilmesi yukarı doğru bir hareketi tetikleyebilir ama genelde biz e, kurda, altında ve onsta farklı pardon e, paritede e, farklı beklentilerle birlikte şimdilik geri çekilmelerin e, kısmen piyasada alış fırsatı olarak değerlendirdiğini gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. E, böylelikle özetlemiş olduk bu haftayı ve önümüzdeki haftayı. E, dolayısıyla tekrar e, yoğun bir haftaya söylediğim gibi başlayacağız. Herkese şimdiden bol kazançlar, güzel bir hafta sonu, e, önümüzdeki haftanın da bol kazançlı geçmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.